Alt gövde montajımızı gerçekleştirirken öncelikle ön motor tutucumuzu roket içerisindeki yerine yerleştiriyoruz. Ön motor tutucuyu yerleştirdikten sonra dört bir yanından metrik dört cıvatalar yardımıyla rokete sabitliyoruz. Bu sabitleme işlemini yaparken sabitleyeceğimiz noktalardan birine motor tutucunun deliğine denk gelecek şekilde ray butonunu yerleştiriyoruz ve metrik cıvatayı sonrasında ray butonunun içerisinden geçirerek takarak sabitliyoruz. Bu sayede bir adet ray butonumuzu bu şekilde sabitlemiş oluyoruz. Ön motor tutucudan sonra dışarıda montajını gerçekleştirmiş olduğumuz kanatçıklar, orta motor tutucu ve arka motor tutucuyu roket içerisindeki yerlerine geçiriyoruz. Onları da yerleştirdikten sonra orta motor tutucu ve arka motor tutucunun dört bir yerinden metrik dört cıvatalarıyla sabitliyoruz. Sonrasında ise yine dışarıda montajını gerçekleştirmiş olduğumuz aviyoniği roket içerisindeki yerine yerleştiriyoruz. Ve aviyoniğin iki kapağının dört bir yerinden metrik dört cıvatalar yardımıyla gövdeye sabitliyoruz. Aviyonikten sonra ise altimetre bölmesini roket içerisine yerleştiriyoruz. Altimetre bölmesi A B S malzemesinden olacaktır. Bu yüzden içerisini tam olarak sabitleyebilmemiz için somun delikleri yaptık. Bu somun deliklerine bölmeyi roket içerisine yerleştirmeden önce somunlarımızı yapıştıracağız. Bölmeyi roket içerisine yerleştirdikten sonra üç bir yerinden metrik dört cıvatalar yardımıyla gövdeye sabitliyoruz. Atış öncesinde burada görmüş olduğunuz kapağı açıp altimetre bölmesine altimetreyi yerleştireceğiz. Ve kapağımızı kapatıp metrik dört cıvatalarıyla sabitleyeceğiz. Bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi alt gövde montajımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.